Hani belli bir tarih verdiler mi?
Yok, gitsin köye, gitsin o taşısınlar. Kendini geçinemiyor, kira vermesine gerekiyor. Geçinemiyorsa geçinemeyen gider köye.
Hadi oğlum, hadi ayrıl.
Biliyorsunuz pandeminin başlangıcında gene buralarda bu etkinlikleri yapıyorduk ama iş bugünlerde çok daha ciddiye bindiği için uzun bir süredir etkinlik yapamıyorduk. Ama bu 3 günlük yasağı fırsat bilerek bir program yaptık. Ve bunlardan bir tanesi bugün burada yaptırdığımız tatlı dağıtımı. Acı bir yıl geçirdik 2020 yılını. 2020 yılına hiç olmazsa tatlı gidelim diye burada gelen geçen herkese tatlımızı ikram ediyoruz. 1000 adet tatlı dağıtacağız. Yarın da etkinliğimiz var. Pazar günü de dahil olmak üzere 3 gün etkinliğimiz var. 2020 inşallah 2021 huzur, sağlık, barış getirir diye ümit ediyoruz.